Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Job Simulator'dayız arkadaşlar.
Cartridge from the tray, and let's get to work.
Ve Job Simulator'da çok güzel bir işle karşınızdayız. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Biliyorsunuz ki bir önceki videoda marketçi olmuştuk. Bugün marketçi olmayacağız. Abuzittin yine burada.
Thank you, human. May I have another?
Abuzittin çalışmıyor. Şimdi arkadaşlar bu neymiş? Ofiste çalış. Ben ofiste çalışmayacağım. Nerede çalışalım arkadaşlar? Hadi araba tamirinde çalışalım gördüğünüz gibi.
A true grease monkey.
Evet arkadaşlar, bugün araba tamirinde çalışıyoruz ve bakalım nasıl bir iş yapacağız.
Get under the hood and get your hands dirty in our simulated mechanics shop.
Bakın kolu çekmeden önce videoya hala like atmadıysanız like atıp kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Hadi başlayalım. Evet gidiyoruz arkadaşlar, bakalım nereye gidiyoruz. Evet şu an çok değişik bir yere gidiyoruz bakalım. Evet burası bizim ofisimiz.
Hello, human.
Bu da Abuzittin ve bu da benim tabelam.
This is an accurate simulation of auto mechanic.
Bu ne ya, neyse. Şimdi bugün arkadaşlar şuradaki Mehmet Usta ile beraber çalışacağız.
Take a look at this board for instructions.
Çünkü babam evde uslu durmadığım için beni Mehmet Usta'ya yolladı. Baba neden beni Mehmet Usta'ya yolladın? Şimdi bu zinciri çekeceğiz. Mehmet Usta çok ağır bu ya. Gel sen çek. Bakalım müşteri gelsin. Müşteri çat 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 çat. Evet müşteri geldi. Müşteri gel. Ne istiyorsun müşteri? Bakalım arabanı aç. İn. Ne istiyor? Neyi var arabanın?
Good morning, human. I require a tune-up.
Gözlüğü ver. Gözlüğü ver.
Please take a look under the hood.
Abuzittin tak şu gözlüğü. Abuzittin taksana ya. Arabası bozukmuş. Arabanın neyi var? Arabanın içine etmişsin. Arabanın neyi var?
This car just needs a little fluid. No problem.
Araba patatesle çalışıyor. Abla araban patatesle çalışıyor. Sen ne biçim adamsın ya? Evet patatesi çıkardığımız için bir sürü para geldi. Şimdi patates yerine başka bir şey takacağım. Şimdi ne takabiliriz? Bu ne? Bu ne? Bunu da çek. Yağ kalmamış teyze. Teyze yağ kalmamış arabanda. Getirmişsin arabanı. Dök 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 dök. Vallahi arabasını çalıştırdık kadının. Şunu da çekelim.
This vehicle's power source appears to be unacceptably inefficient.
Yerine koyalım. Hasan Usta nasıl çalışıyorum görüyor musun? Mehmet Usta mıydı? Hasan Usta mıydı? Neydi artık? Bunun adı neydi neyse. Evet arkadaşlar bu da onun yağı sanırım. Yağ dökelim böyle rastgele yerlerinden. Nereye dökeceğimi de bilmiyorum. Ne yapacağım şimdi? Parti istiyor. Tamam bunu getirelim. Bakalım ne yapacağız. Evet güzel iş yapacağız. Bakalım ne istiyor? Patatesi çıkardık. Onun yerine bir motor takacağız. Çünkü bu abla patatesle gidiyor. Abla sen patatesle buraya gelmen bile şok yani. Şimdi hangisini takıyoruz arkadaşlar? He patates, he tamam. Şuraya bir şeyler olmuş. Motor iyi abla bu ne? At şunu. Baskete atamadım ya. Onun yerine bunu takacağız sana abla. Arabanın içine etmesin abla, getirmişsin buraya ya. Nasıl tamir edelim biz? Evet gördüğünüz gibi yaptık. Motor yerine bir şeyler takmalıyız. Ne? Benten şeyi takacağım sana abla, dur. Abla alabilirsem he. Şuraya takalım. Olmuyor mu? Şuraya tak. Çalıştı ha.
Well done.
Mis gibi oldu. Kapat. Kapat.
Press the button to drop back down when you're finished.
Vallahi abla arabanı mis gibi yaptım. Şimdi arabanı biraz süsleyeceğim. Çünkü süslemek benim görevim. Abla sana şu tekerleği takayım mı? Allah tekerlek. Neyse tekerleklerin çalışıyor zaten, gerekiyor. Abuzettin at şunu çöpe. Neyse. Şimdi arabanı boyayayım mı? Boyayayım tamam. Arabanı pembişe boyayacağım çünkü sen kadınsın. Seversin büyük ihtimal pembişi. Neyse boya. Boya. Araba nerede ha? Boya geliyor arkadaşlar. Boyadı, boyandı. Evet çok güzel boyandı. Hadi abla git şimdi, nasıl gideceksin? Git tamam. Hadi hadi git. Hadi git.
In shops like these, everything has a price.
Bay bay. Para ver, para ver.
Make sure you bill the customer for the use of your highly valuable time.
Toplam 2000 lira. Bak hala para devam ediyor. Çok pahalı demek ki. Sana kredi çekelim. Bakın bu kadar bir para borcunuz var. Buradan Hasan, Mehmet, Ali, Kemal Usta'ya getiriyorsun. Bütün isimleri taktım adama. Evet görüşürüz. Şunu da bize ver.
Very good, human, but we're just getting started.
Allah gitti ya neyse.
The world of auto mechanic has so much more to offer.
Abuzettin sen de bir şey yara ya neyse. Ya neden kapattık ki, geri gelsinler ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi geri geliyorlar. Onlar gelene kadar like atın, abone olun. Zengin adam geldi. Hoppa hoppa hoppa. Hoş geldin abicim. Açalım şunun önünü, aç.
Human, I've got this coupon for a Sleazebot special, whatever that is.
Ne? Bu ne?
Says that there's a discount, so hurry up and take care of my car.
Aa, bu ne? İndirimle gelmiş. Abuzettin bunun indirimi ne?
Get a move on.
Bunu koy şuraya.
Human, over here.
Bu niye geldi?
I'm Sleazebot, the owner of this fine establishment.
Bunu mu istiyorsun?
Now this bot's got a coupon, so let's take real good care of him by sabotaging that car and making him come back later for more work.
Şarkı açalım biraz. Konuşma. Neyse. Şimdi arkadaşlar arabanın önünü açtık gördüğünüz gibi.
Okay, pistons in the engine, don't need those.
Araba çok güzel çalışıyor. Yağı eksik. Yağını koyalım. Yani isminiz neydi beyefendi? İsminiz? İsminiz ne? İsmini söylemiyor. Neyse. Yağ koyalım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arabaya yağ ekledik. Vallahi araba çalışıyor artık sayemde. Ne diyor, arabanın vidalarını çek diyor. Arabaların vidaları yanıyor. Yanıyor. Abicim araban patlayacak. Hem zenginsin hem de boş adamsın ya.
Yeah, just recombobulate the thing there.
Neyse. Şimdi burada kesin bir şeyler vardır arkadaşlar.
How about headlight fluid?
Hemen bakalım.
How's that looking?
Muz tıkayalım. Tamam muz tıka.
<laughs> Yeah, I know about cars.
Muz tıka. Muz tıka şuraya.
Headlight fluid. You name it, we got it.
Muz tıka. Neyse. Blör blör blör.
Get this bot some headlight fluid, human.
Zaten şey olmuştu. Diyor ki arabanın farlarını çıkar diyor. Çıkaralım. Patates mi? Az önceki kadından almıştık bu patatesi. Şuraya mı taksak? Ya da şuraya takalım. Az önceki kadından çıkardık bunu. Bence bunu yerine bunu koyalım. Adamdan da bunu alalım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu bir dahaki müşteri için kullanırız. Bu şekilde zara düşmeyiz. Evet şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Ne istiyor bu? Bir tane yağ istiyor. Yağ dökelim. Evet nereye dökelim? Buraya mı dökelim? Dök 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 dök. Çalıştır. Oldu mu? Ha benzin şu farına dökecekmişiz. Tamam. Dök. Dök. Nereye dökeceksek dökelim Allah aşkına. Ha, şuraya dökelim. Oldu mu? Tak. Tamam şuraya da dökelim. Şuraya da dök.
Spice up that gas tank with a little secret ingredient that'll ensure I get back later for more work.
Dök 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 koy. Evet. Şimdi ne diyor? Left attack falan bir şeyler diyor. Evet, bu ne? He tamam, arabanın yönünü değiştirdik. Arabaya oturalım arkadaşlar. Arabayı süreceğim. Gördüğünüz gibi arabam var. Artık mahalledeki insanlara hava atacağız. Evet. 0 kilometreli bir araba alırım mahallede kızlara. Neyse tamam, yeter bu kadar, sürmeyelim. Şu gaza bassana. Araba çalışıyor beyefendi, niye getirdiniz bu arabayı? Şu bayrağı versene, çok havalıymış. Şimdi arabayı kapat. Ne istiyor bu? Ne istiyor? Başka bir tür. Hadi git evine, hadi git. Neyse gitmiyor. Şimdi arkadaşlar arabanın arkasına mı çevirsek? Evet, buraya çevirdik. Arabanın hiçbir şey yok. Kapat. Lastiklerini mi çıkarayım? Lastiklerini çıkarıyoruz. Basket. Tutmadı. Şimdi şöyle arkadaşlar hemen basket arıyor, tekerlek alıyoruz. Evet, en havalı tekerleğimizi takacağız bu adama. Evet, arabayı takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takamıyoruz, takıyoruz, takamıyoruz, takamıyoruz. Nasıl takacağım ben bunu ya? Abicim arabanın içine etmişsin, getiriyorsun bana ya. Evet tamam oldu. Şimdi sugar mugar diyor. Şeker mi katacağız buraya, anlamadım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen aldık. Sugar'ı aldık. Sugar ne ya? Hemen benzin bölümüne ekliyoruz. Yani biz çok organikle arabaları yaparız. Alın şunu. Basket giriyordu. Neyse. Artık arabanız gidebilirsiniz. Alın arabanızı başınıza çalın. Şurayı da kapatmayı unuttum.
Now get on this neat coupon I came up with when you're done messing with that car.
Sen kapatırsın artık. Paranı ver, paranı ver. Ha, kimliğini geri istiyor arkadaşlar. Al bakalım kimliğini. Şimdi arabasını alsın götürsün artık. Bıktık bu arabayla ya. Götür. Evet gitsene artık beyefendi. Ne istiyorsun? Paranı mı istiyorsun? Parayı ver. Beyefendi tutar 3646 lira. Ver şimdi bu parayı bize. Neyse Mehmet Ali Kemal Usta'ya götür işte.
Another coupon, is it?
Tamam hadi bay bay, çık.
I do like discounts.
Çık dükkandan.
You really earned my patronage, good human.
Ver onu da bana, çık. Evet arkadaşlar kapattı.
Nice job with that bot.
Şurayı kapatmayı unuttuk ama neyse.
You did all right, human. Now you keep at it.
Sokakta bir amca hatırlatır.
I'll be back counting money.
Sen de 2 saattir bıdı bıdı konuşma, kulağımız patladı şurada. Evet şimdi şu şeyi geri indiriyoruz arkadaşlar. Hemen indirelim. İndirdik. Evet. Daha müşteri gelmeden parası saymaya başladı. Bu ne ya? Antikadan mı getirdin bunu? Nereden getirdin? Bu ne?
Well, I just got this beauty at the local junk yard.
Bu ne? Bu arabadan bir şey kalmamış.
It just needs a little love, so I can drive legally.
Kaç sene önceki araba bu?
What do you say?
Neyse çıkaralım şunu.
Human transport vehicles have to be evaluated for safety regularly.
Arabanın en azından içi güzel bak. Şurası çalışıyor.
Broken components like these headlights would have to be replaced before evaluation.
Çalışmıyormuş. Adam kimliğini verdi bana. Neyse. Şunu şuraya koyalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar adamın farları kötü bir kere. Bu farlar çalıştırmazsa seni valla alır polis. Avuz ettin, özür dilerim. Neyse. Şimdi önce bu adama bir tane far mıdır nedir artık takalım bir şeyler. Işık mışık takalım. Al şunu. Aa, basket yine atamadım. 2 saattir atamıyorum ya. Takalım yenilerini şu adama. Yazık günah ya. Evet taktık. Şimdi ne diyor? Burayı çalıştıracağız.
Filter's not doing too good either.
Bu ne? Yanmış bu. İyi neyse at şunu. Bunun da yenisini takalım arkadaşlar.
Oh, wait.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor.
Figure you could cover that up with a fresh coat of paint?
Bu hala bozuk. Bunu da at. Bunu da at. Onun yerine şunları takalım. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu da buraya. Yenilerini taktık valla. Rengini boya diyor. Rengini kahverengi yapacağım. Çünkü zaten kahverengi. Evet, gördüğünüz gibi taktık arkadaşlar. Şimdi boya geliyor oradan. Boya geldi ve boyandı arabası. Arabası eskisinden güzel oldu.
New. Makes that old hood ornament look aesthetically pleasing.
Plakanı aldım senin plakanı. Plakanı aldım ki polis seni yarı yolda durdursun.
Think you could swap that out with something more attacking?
Bir güzel. Evet. Şimdi gidebilir. Ne diyor? Al bunu diyor. Basket at diyor. Ben onu almıştım zaten. Nerede o? İçine mi girdi? İçinde değil. Şuralara bir yerlere koydum. Heh, şurada. Alalım bakalım onu arkadaşlar. Aldık. Basket atacağız. Atamadık basket. Ne oldu şimdi? Attı saydı beni. Basket atama. Aferin lan Abuzettin. Yerden almış koymuş. Şimdi diyor ki. Ne diyor? Bir şeyler diyor. Soru işareti koyuyor. He buraya. He arabadan bir şeyler çalıp koyacağız. Arabadan bunları çaldım. Bu lastiği çalmadım ama yine de koyayım. Arabadan bunu da çaldım. Arabadan şunu da çaldım. Arabanın içindeki motoru da çaldım. Bunu da çaldım. Arabanın içinden şunu da çalalım. Bu da yeniden bozulmuş. Bunu da çalalım. Araba gitmesin, yarı yolda dursun. Arabadan bunu da çaldım. Patronum çok güzel çalışıyorum. İnsanların arabasından yeni şeyler çalıyorum. O yeni şeylerle de diğer insanlara takarız artık. Kapat. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabanın önüne bir şey koy diyor bana. Tamam, arabanın önüne bir şey koyacağım sırf senin için. Hemen dekor bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Plaka var burada ama plaka takmayacağım. Aa, bu arabanın içine konuluyor. Tamam, çok güzelmiş. Ben buna geri geleceğim. Evet. Senin arabanın önüne don't koyacağım. Böyle kekli don't. Yerleştir. Olmuyor mu? Neyse ben yerim. Löp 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 löp. Neyse. Şuradan arabanın önüne koyabilecek güzel şeyler arıyorum. Bulabilirsem güzel olacak. Nerede var bu? Ha buldum buldum, tamam. Buldum. Şunu koyabiliriz. Bunu... Oo! Kemal Usta bu sana benziyor. Neyse. Şöyle düzgün bir şey lazım bize ya. Bulamadım 2 saat. Şöyle en üstte mi acaba? Arkadaşlar bulamadım. Abuzettin bir şey koymamışsınız. Ne koyacağım? Neyse bence bunu koyalım. Bu işe yarar. Evet arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı.
Buradan bir şey takabilir miyiz? Buradan da bunları parçalamışız. Aa, çok güzel oldu.
Well, reboot my hard drive.
Çok güzel oldu. Arabayı çevireceğim.
It's like a whole new car.
Bir dakika, arabanın yönünü çevireceğim.
Down and give me that wheel so I can show it off to my buddy.
Arabayı getirin. Heh. Arabayı aç. Arabayı aç. Arabanın içine bunu koyacağım. Evet. Arabayı aç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabanın içine çok güzel bir şey koydum. Haydi görüşürüz. Ne istiyor başka? Başka bir şey istemiyor. Parası neymiş? Senin paran hepsinden fazla tuttu. Git al onu yerde. Sende bir hırsız tipi var. Ver o şapkayı bana. Artık koyboy gibi dolaşma şuralarda. Hemen alalım şunu. Al bakayım. Yarına bir saate kadar, bir saate kadar hepsini getiriyorsun.
Thank you kindly, human.
Hadi yallah. Hadi. İnşallah yolda kalırsın. Bir daha gelirsin. Amin. Evet. Kemal Usta çok güzel çalışıyorum. Görüyorsun. Babam beni evden attı çalışayım diye ama yine de iyi çalışıyorum. Evet. Zincir çekiyoruz arkadaşlar. Çekelim şu zinciri. Çektik. Abuzittin sen de bir şey yarasan diyorum. Taksi geldi. Taksi. Hey taksici. Efendim binici. Evet gel, polise benziyor bu, taksiye değil.
Hello, human. I am required by law to do emissions test on my vehicle.
Bunu buraya koyacağım. Neyse bunu şuraya koyalım.
Get it done so I can get out of this dump.
Şunu çek, şunu çek. Neyse. Ne istiyor arkadaşlar? Bunu istiyor herhalde. Tamam, çevirdik. Arabanın egzozundan ne?
This looks like a monster.
Zehir geliyor.
Let's see if we can figure out a shortcut.
Zehir gelmesin diye ne tıkayabiliriz buraya?
Check the see if there's any elevator to help us.
Zehir gelmemesi lazım. Yoksa bununla tüm şehir vallahi zehirlenir. Düzgün bir şey, muz.
Oh, banana.
Muz tıkayabiliriz.
That'll do it. Nice.
Muz tıkadım.
This car is looking a lot more appealing.
Artık bu boru patlar, içeriden geliyor artık hava. Artık hava içeriden geliyor.
My work here.
Neyse sen dayanırsın ya.
Back when cars were driven by humans, drivers would use air fresheners to improve the breathing quality of the air within the vehicle.
O ağzındakini çıkar önce, sigara tarzı bir şey içiyor. Neyse arabanın arkasına ne koyalım? Arabanın arkasına bunu koyalım, tamam. Adam sevinir. Artık karısına götürür. Neyse. Bakalım ne diyor? Dekor koy diyor. Dekor koyalım arkadaşlar. Evet bakalım ne diyor? Dekor, dekor, dekor. Evet tamam. Bu arabayı önce bir yönünü değiştirelim. İçine muzlu dekor koyacağım çünkü arkasına da muz koydum. Şimdi araba <clears throat> içi iğrenç. Şöyle takalım. O arabası dönüyor. Gaza basıyorum gidiyor. Neyse beyefendi içeriden hava geliyor, haberin olsun. Kapat şunu, kapat. Hadi git artık, git, sıkıldım. Git. Evet bunu neye çevirelim? Çevirelim düzgün. Evet diyor ki left form diyor. Bunu çevir diyor. Evet çevirdik. Şimdi ne yapacağız? Diyor ki ne yap diyor. Koydum ya, muzu koy diyor. Muzu koydum, kaç kez koyacağım? Kaç kez? 2 tane koydum. Ha ha ha. Böyle oynaya oynaya artık böyle böyle yapar yapar oynar artık arkadaşlar. Neyse kapat şu kapıyı. Evet artık arabanı alabilirsin hadi. Al arabanı götür hadi. Hadi götür. Hadi gel bakalım gel. O ağzındakini çıkar. O ağzındakini çıkar dedim. O gözlüğü de çıkar, kendini big boy sanıyor. Sen ne biçim adamsın? Böyle mi insanlara örnek olacaksın sen?
Bu parasını da vermez. Senin paran 1900 ama sen 5000 lira öde, tamam mı? Kemal Usta bundan 5000 lira alacaksın.
Does this mean I passed?
Hadi git, hadi git. Şu muzu da alayım.
I did my Catch you later, Leon.
Hehehe. Bozulmaya devam etti salağın araba. Hey muz muz! Ya ne kadar hıyar adam ya. Neyse muzu ben yerim, sıkıntı yok. Muz kabuğu da düştü. Yeni şey al, araba için getiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bizim son arabamız. Bir teyze mi geldi, nine mi geldi, kim geldi? Plaka alalım arkadaşlar. Plakayı çaldık. Plakayı çal. Yolda bunu tutuklasınlar diye plakayı çaldım. Arabanın için ne götürüyor böyle? Neyse bunu da çalayım arkadaşlar. Aç şunu, aç şunu, aç şunu. Aa, plaka ile ilgili bir şey oldu. Bunu arabanın önüne takabiliriz artık arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şimdi arkadaşlar şunu şuraya koyacağım. Bunu buraya koyalım. Tamam, asalım bunu buraya. Evet, iğrenç iğrenç. Bu ne? Çıkar. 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 Beyefendi leş götürüyor arabanız ya. Çamura soksam bu kadar kötü olmaz. Neyse. Şimdi düzgün bir şeyler yapmalıyız. Enerji içeceği koyalım arabaya. Enerjisi olsun arabanın. Ya olmuyor ki. İyi araba. Lan arabanın enerjisi olsun dedim. Şişenin enerjisi oldu. Neyse. Birazcık şundan mı döksek? Şuna dökelim bence. Ne diyor? Git diyor. Bunu değiştir yönünü diyor. Nereye çevireyim beyefendi? Evet, şöyle yapalım. Ha, left tres diyor. Tres mi? Tres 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 tres. Evet, tres. Hu, oldu. Şimdi arkadaşlar lastiklerini çevireceğiz. Lan lastikler ölmüş. Sen buraya kadar nasıl geldin bu lastiklerle? Abuzettin çöpe at şunu. Abuzettin çöpe at dedim, yanlışlıkla kafana attım. Neyse, senin kafan da çöpe benziyor biraz. Şimdi şuradan arkadaşlar bu lastiği taksam ya da mor lastiği takayım, rezil olsun. Evet, mor lastiği takacağım arkadaşlar. Hemen takalım. Takamadım arkadaşlar. Takılmıyor, neyse. Bu ne? Bunu bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet, bir şeyler göremiyorum da artık. Evet, şu ne diyor? Vidalarını sök diyor önce. Vidalarını nasıl sökeceğim? Bu ne tür bir vida? Bir dakika şuradan. Bey lan taksici şapkasını unutmuş. Abuzettin koş taksiciyi bul. Ve çöpe attım adamın şapkasını. <laughs> Normalde atamam. Şimdi vidayı sökmem lazım. Vida nerede? Neyi sökeceğim? Ben ne biçim dükkanım? Kemal abi yardım et. Eve gitmek istiyorum Kemal abi. Şimdi hemen bir bakalım. Bir tane löp löp var. Löp löp mü lan bunun için? Kupa. Kupa var. Kupanın içine yağ koyacağım. Çünkü biz robot insanlar yağ yeriz. Ya da ateş olsun.
Ateş olsun. Heh. Şimdi Abuzittin'i şaka yapacağım. Abuzittin, sana çok enfes kahve yaptım. Bunu içersen patlarsın ama böyle sevinçten. Al iç. Lan döküldü döküldü. Git, sana bir daha şaka yapmıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük araba tamir etme seansımız bu kadardı. Daha fazla araba tamir etmemi istiyorsanız like atın. Like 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 like. Evet, Abuzittin'e de yorumlara Abuzittin sen bir daha çalışma yazın. Abuzittin sen çalışmasan daha çok çalışırsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dükkanımız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bölüm için like atın arkadaşlar. Görüşürüz.